Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarıları sonrasında Sakarya'nın yüksek kesimlerinde kar yağışı etkisini göstermeye devam ediyor. Bu çerçevede Akyazı Belediyesi tarafından Güzlek Mahallesi, Aktepe'de kızak merkezi haline getirilen bölgede vatandaşlar kar ve doğanın tadını çıkartmak için akın etti. Arayıl tatilinin de gelmesiyle bölgede oluşan yoğunluk, Uludağ ve Kartepe kayak merkezlerindeki görüntüleri aratmazken 7'den 70'e herkes gönlünce eğlendi.
Nerede lan bunun ayarları? Aman.
Ama habere yazacaksınız, ben böyle okuyacağım. Bu çok yavaş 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 daha gideceksin.
Buralar çok tehlikeli. Allah muhafaza, bir sol tarafa giderse var ya.
Şimdi şöyle tam kar yağmadı.
Kartepe millete çarpmayın, dikkat edin. Tersine gidiyor. Bu vallahi bayır aşağı gidecek bak. Ormana doğru gitme.
Karnemi aldım. Babam beni kar kaymaya getirdi ailemle birlikte. Sonra kaydık. Şu anda karşı tarafa gideceğiz. Orada kayacağız. En yukarıda kardan adam yaptık büyük. Sonra da kızamla kaydım. Çok eğleniyorum.
Çocuklar için çok güzel bir imkan sağladılar burada. Çocuklarımızın eğlenmeleri için, kar tatilinde vakit geçirebilmeleri için belediyemiz olsun, yetkililer olsun çok güzel yerler yapmışlar burada. Çocuklar da çok mutlu oldular. Kar biraz daha fazla yağarsa daha mutlu olacağız aslında ama şu anda bile bizim için yeterli bir durumda. Burası öbürlerinden geri kalan bir yanı yok şu anda. Ben çünkü Kartepe'ye çıkmış bir insanım ben. Kartalkaya'ya çıkmış insanım. Ya burası da oralardan geri kalan bir yanı yok. Çünkü oralarda da bu kadar kar var sonuçta. Hani belediyemiz için ya da çevre iller için çok güzel bir şey şu anda imkan. Değerlendirmelerini tavsiye ederim buradan.
Herkese de ailecek bir tavsiyede bulunabilirim. Gelebilirler buraya. Güzel vakit geçirebilirler çocuklarıyla. Önümüzdeki haftalarda da belediyenin burada bir kızak şenliği olacak, kar şenliği olacak inşallah. Orada da bütün çevre illerdeki arkadaşları, aileleri bekleriz. Güzel bir eğlence olacağını tahmin ediyoruz burada. Herkese şimdiden iyi eğlenceler dilerim.
Mutlu olduk. Arkadaşlarımızla beraber buraya gelip eğleniyoruz ve burası Kartepe'den daha güzel bir yer bence. Tercih meselesi gerçi. Yani güzel bir yer. Arkadaşlarımızla beraber eğleniyoruz. Buraya motorlarımızla beraber geliyoruz. Burada kayıyoruz. Hani halk için çok güzel bir yer olmuş. Belediye Başkanımız Bilal Soykan'a teşekkür ediyoruz.
Aktepe Güzlek Kızak Merkezi'ndeyiz. Sömestr tatilinin başlamasıyla birlikte de aileler gördüğünüz üzere buraya akın ettiler. İnşallah belediyenin de olan organizasyonunun da eğer kar yağışı devam ederse bu önümüzdeki hafta sonu yapmayı düşünüyoruz. Ama artık burası herkesin, her vatandaşın bildiği, şehir dışından da, ilçe dışından da gelen vatandaşların olduğu, yakın ilgi gösterdiği bir yer oldu. İnşallah muhtarımızla birlikte bu yıl ve her yıl üzerine daha geliştirerek bu alışkanlığı devam ettireceğiz. Festival havasında geçecek inşallah. En çabuk, en yükseğe çıkılan nokta burası. Kerem Ali Türbesi'nin eteklerindeyiz. Dediğim gibi insanlar kolay ulaşabiliyorlar. Hoşça vakit geçirebiliyorlar aileleri, çocuklarıyla birlikte. Dediğim gibi inşallah kar yağışı devam ederse de bu önümüzdeki hafta sonu da geleneksel hale getirdiğimiz Güzlek Mahallesi Aktepe Kızak Şenliği etkinliğimizin üçüncüsünü de bu hafta sonu yapmayı planlıyoruz inşallah. Geçen sene deprem dolayısıyla ertelenmişti. Bu sene inşallah sömestr tatiline de denk geldi. İnşallah yağış da devam ederse çocuklarımıza da karne hediyesi olmuş olacak.